Oh, vallahi ters geçtim oradan değerli takipçilerim. Sizlere ya selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah beni de evlerinize kabul edersiniz. Değerli takipçilerim, inanın hiç hiç ummadığımız şeyler daha da tırmanan, daha da ee, nasıl söyleyeyim size? Bence vahim, bakın. Bence vahim. Yani vahim ne? Şöyle, şimdi ee, iki tane yaşlı, yaşını başını almış kadın hem YouTuber'ları birbirine katıyor, hem e, aileleri birbirine katıyor, hem eskiler hem yeniler derken böyle bir rezillik ortada gidiyor yani. Gerçekten diyorum. Şimdi her şeyden önce bakın değerli takipçilerim. Burada e, iki tarafta iki erkek, iki tarafta iki kadın var. Artı bir tane de eskiden kalma biri var. Şimdi öyle bir hal oldu ki önce bunlar arasındaydı. Şimdi bir tane de geçmişten kalan bir e, hanım var. Dün canhıraş bir şekilde namusunu, çocuğunu burada arıyor kadın. Yani dedim ya, eğer ki ben olsam mahkeme yerinde, mahkemelik bir durumun var senin değil mi? Mahkemelik bir durumun var senin. Kardeşim sen hem mahkemeye başvurup, madem öyle mahkemeye başvurmasaydın, burada bir jüri kursaydın, ona göre çocuğu alsaydınız, verseydiniz yani. Ay bu nedir ya? Hayır, bir de şöyle bir şeyler var. Tehdit var mesela, öteki taraftan da biri diyor ki sana şunu göndereceğim diyor, şu gelecek diyor, bunu yapacak diyor. Bu taraftan diyorlar ki sen de e, eski koca sen de ses ver, e, sen de destek olsana diyorlar. Yani gerçekten YouTube bu mudur? Bilmiyorum bakın. YouTube bu mudur? Hayır, burada insanlar yuvalarını kurmuşlar. Çoluk çocuk bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu tarafta da insanlar yuvalarını kurmuşlar. Onlar da kendilerine göre bir şeyler yapıyorlar. Ama iyidirler, ama kötüdürler. Ama kötüdürler, ama iyidirler.
Yani şimdi çıkmış birbirinin kapağı tenceresi, biri bir taraftan, biri bir taraftan bu insanları birbirine tokuşturuyor. Artı bir de diğer YouTuber'ları da arayarak onları da e, kendi taraflarına çekmeye çalışıyorlar. Yani bir e, çift üzerinde beş altı kanal bir arada, yahu başka işleriniz yok mu ya? Ha? Yok mu ya başka işleriniz? Hepiniz kendi işinize gücünüze baksanıza. Burada yarın öbür gün bir şey olursa olmaz demeyelim değerli takipçilerim. Her şey olabilir bakın. Erkekler de söz konusu dedim ya, kadınlar olsa böyle zaten e, küfür, kafir ortalarda. Bu genç çiftin üzerinde bu kadar oynanır mı ya? Bu insanlar üç tane çocuk bakıyor demedik mi? Dedik. Bu insanlar çok ağır bir şey yapıyor demedik mi? Maddi manevi dedik. Daha bunu artık kıskanıp da buralara çıkıp da bu kadar beddualar etmek nedir ya? Çoluğa çocuğa bu kadar beddua etmek nedir? Neyin nesidir bu beddua? Değerli takipçilerim bakın şimdi hani bu eski koca yeni koca, eski karı yeni karı şeyleri var ya, hani ben amiyane söylüyorum tabii akıcı olsun diye. Çok tehlikeli işler. Yarın öbür gün hiç belli olmaz. İnsanlar bir yerde de hani birbirlerine gidip atak yapmasalar bile bir yerde de birbirlerine girebilirler. Tesadüf de edebilirler. Veya birinin kafası kızıp ötekine hücum da edebilir, atak da edebilir. İnsanız, bu kadar algı, bu kadar beyin yıkamak hiç doğru bir şey değil bakın. Ben bu işi hiç iyi görmüyorum. Ben bu işi hiç iyi görmüyorum ki ben bunu kolay kolay söylemem. Çünkü ben çok soğukkanlı bir insanım aslında. Gerçekten diyorum. Hem cesaretli hem çok soğukkanlı. Ben bu işi hiç iyi görmüyorum. Çünkü her şeyden önce bakın Yüce Rabbimi düşünün. Bir kaos var. Devamlı bir beddua, devamlı bir e, aynı çocuklar üzerinde dönen. Ya bu çocuklara yazık ya. Ya siz ne kadar bencil insanlarsınız ya. Ne kadar narsist insanlarsınız ya. Kocaman yaşlı başlı iki tane kadın çıkmış oraya. Biri bir taraftan, biri bir taraftan. İkisi de birbirinden beter. Ya siz demedik mi şu gençlerin işini bırakın diye? Hiç utanmıyor musunuz ya? Ha? Bu kadar seviyesizlik, bu kadar terbiyesizlik, bu kadar hadsizlik. Yani hadi gene gençleri ben genç olarak şey yapabiliyorum da bu kadar yaşını başını almış iki tane kadın.
Kanallarınız seyredilsin diye. Sadece kanallarınız seyredilsin diye. Hiç utanmadan. Hiç utanmadan, sıkılmadan, hiç Rabbimden korkmadan. Hadi laf söyleyin. Rabbim diyorum, hadi laf söyleyin, söyleyin. Ha? Bunlar ee, aileyi dağıtmak peşinde bakın. Burada çocuk diye değil, başından beri. Başından beri buradaki olay çocuk değil değerli takipçilerim. Çocuk olayı zaten mahkemede gidiyor. Buradaki olay bu aileyi dağıtmak. Biri efendim ev verilmiş de otur. Sen verdiğin parayı söyleyip de millete rezil eden kadınsın. Evini mi vereceksin de millete e, oturtacaksın? Senin üstüne ne vazife milletin genç kadınlarını evlerine alman? He? Senin vazifen ne? Sen çok eğer ki o kadar evin barkın var, kendin doğru dürüst bir eve çık da adam gibi yaşa. Nedir bu ya? Her dakika, her dakika biri o taraftan, biri o taraftan bu insanlara çullanıyorlar ya. Allah Allah, Allah Allah. Bu kadar kıskançlık, bu kadar bencillik, bu kadar narsistlik olur mu ya? Böyle her önüne geleni kıskanıyorsunuz. Bu da güzel bir kadın, bir yuva kurmuş. Genç bir kadın, çok genç bir kadın, otuzlarında yuva kurmuş. Yuvasında becerebildiği, becerikli de. Siz kalkıyorsunuz efendim, yok onu mu, yok bunu mu, yok param, yok dıdım, yok oyum, yok eski kocası, yok onu yaptı, yok bunu yaptı, yok yeniyi yedirmeyelim eskiye. Ay eskiye yedirmeyelim yeniye. Ay ay ne biçim insanlarsınız ya. Siz kendi çoluk çocuklarınıza baksanıza. Gerçekten diyorum. Ay bu kadar, bu kadar toplumu kirletmenin anlamı nedir ya? Yuva kurulmuş, çocuklar bakılıyor, mahkemede görülüyor orada. Siz necisiniz arkadaş? Ne tahsiliniz var? Hangi hukuk e, fakültesinden mezunsunuz siz? Avukat kesilmişler ama diplomaları yok. Ne enteresan değil mi değerli takipçilerim? Avukatlar ama diplomasız avukat bunlar. Allah Allah! Çok enteresan bir şey ya. Milletin hayatları, milletin çocukları söz konusu, beddua ediyorsunuz, lanet ediyorsunuz, yok ayrılsınlar diyorsunuz, yok aklın mı yok diyorsunuz. Yuvayı yıkmaya çalışıyorsunuz ya. Bir de yuva temsilcileri bunlar. Bir de yuva namus bekçileri bunlar. Kendi namuslarınıza dönüp bakın ya. Herkes kendi namusundan sorumlu. Siz niye el alemin namusunu arıyorsunuz? Size mi düştü? Ha?
Size mi düştü milletin namusunu korumak? Çok namusluysanız namusunuzu tutar oturursunuz. Bu kadar basit. Allah Allah. Cehaletli avukat bunlar. Diplomaları yok yalnız. Siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz Allah aşkınıza, siz kimsiniz? Çok cahil insanlarsınız. Sizin gibi cahiller bu kadar cinayetlere sebep oluyor. Sizin gibi cahiller felaketlere sebep oluyor. Sizin gibi cahiller bir sürü herzeler yiyor ya. Ha? Kendinizi ne zannettiniz ya? Ne zannettiniz kendinizi? Sıfırın altısınız dedik size. Değil mi? Siz şimdi bir şeyler ispat etmeye çalışıyorsunuz ama siz hiçbir şeysiniz. Toplumda merhaba denilecek insanlar değilsiniz. Milleti zorlayarak, fiştekleyerek milleti şey yapıyorlar. Siz merhaba denilecek insanlar değilsiniz ya. Ne kadar ayıp şeyler bunlar. İnsanları gece yarılarına kadar kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Sinirleniyorlar bu sefer, küfür ediyorlar. Sinirleniyorlar bu sefer, ne yapacaklarını şaşırıyorlar ya. Ya milletin çoluğu çocuğu var ya. Sabah onlar kalkarken siz şeylerinizde, o yataklarınızda yatıyorsunuz. Bir o tarafa dönüyorsunuz. Bir de öf, değil mi? Utanmaz insanlar ya. Utanın, utanın. Utanın. Yaşınızdan, başınızdan utanın. Yaşlı örümcekler sizi. Yaşlı örümcekler sizi. Bu ne kadar ayıp bir şey ya. Bir de kızlarım var diyorsunuz ya siz. Nasıl sizin kızlarınız var kardeşim? He? Bir de oğullarım var diyorsunuz ya. Nasıl oğullarınız var sizin? Siz nasıl bu kadar böyle e, başkasının kızına, oğluna şey yapıyorsunuz da kendi kızlarınız, oğullarınız cici sizin? El aleminkilerini de tokuşturayım, el aleminkilerini de bu duruma düşüreyim. Ay çok yazık size ya. Gerçekten çok yazık. Hani söylenecek söz bulamıyorum. Benim lügatımda sizin lügatınızdakiler yok çünkü. Yok. Kocaman insanlarsınız ya. Ya hiç Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Ha? Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz ya?
Çok enteresan değerli takipçilerim. Gerçekten böyle başka olaylar var mı YouTube'da bilmiyorum ama bu, bu bölümün, bu bölüm YouTube'un bu bölümünde gerçekten rezalet var. Gerçekten rezillik var. Yani insanlar bu kadar kolay insanların hayatına girmemeliler. İnsanların hayatına bu kadar müdahale etmemeliler ya. Alıyorlar. Onun orasında ne var? Bunun burasında ne var? Onu büyüttüm. Aynı söyledi ya. Bırakın ya. Kendi YouTube'larınızı yapın ya. Size ne milletin namusundan? Sizin namusunuzu sorgulayan var mı burada? Allah Allah. Allah Allah. Çok ayıp ya. Genç insanların yuvaları üzerlerinde uçuşuyorsunuz ya. Yarasalar. Değerli takipçilerim, bu olacak bir şey değil. Bak, bakın ben bu olayın sonucunu hiç iyi beklemiyorum. Ha. Gerçekten bakın beklemiyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir fiştekleme var devamlı. Yani yara, vücudunuzda bir yara düşünün, o yarayı devamlı kaşıdığınızı düşünün. Hem yara iyi olmaz hem de gitgide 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 kötüleşir ve sonunda kangren olur. Anlatabiliyor muyum? Yani o bölümü kesmek zorunda kalırsınız. Ya burada birbirlerini o ona şahit olsun, o ona şahit olsun derken hele dün akşam çıkmış o Gizem Hanım, ya siz diyorsunuz ki kadının çocuğunun babası size destek çıksın yani. Bırakın şimdi eski kocayı falan. Niye size destek çıksın? Zaten siz yeteri kadar kıyamet kopartabiliyorsunuz. Maşallah ne ses, maşallah ne anlatım, maşallah nasıl bir makineli tüfek. Allah Allah. Makineli tüfek. Değerli takipçilerim, bu olacak şey değil. Gerçekten bakın ben bu işin sonunu gerçekten ve gerçekten hiç iyi görmüyorum. Yani bilemem hani hangi reddede kötülük olur ama muhakkak bir kötülüğe uğrayacak bu iş. Gerçekten diyorum. Bakın siz benden hiç duyuyor musunuz böyle bir şey değil mi? Şikayeti edenlere kızıyorum. Şikayetleri. Şikayetleri geçin siz. Bu olay daha da derinleşir. Yazık ya, yazık ya. Bu insanların çocukları var ya. Allah Allah. Allah Allah. Bu kadar kıskançlık, bu kadar şirretlik, bu kadar terbiyesizlik, bu kadar edepsizlik nedir ya? Gerçekten nedir? Ya siz toplumu hafta sonu gece yarısına kadar toplumu e, manipüle ediyorsunuz ya. Mobbing uyguluyorsunuz gençler üzerinde ve manipülasyon yapıyorsunuz, algı yapıyorsunuz ya.
Ay ben mahkemede olsam bunları atarım ya. Bırakın çocuk vermeyi, atarım dışarıya. Ben varken siz kim oluyorsunuz diye. Siz Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına karşı geliyorsunuz, biliyor musunuz? Kanun burada değil. Bu kadar basite nasıl indirebiliyorsunuz siz ya? Ha? Ne cürettir bu? Terbiyesizler, ahlaksızlar. Çok terbiyesiz insanlarsınız. Allah Allah. İnsanlar mahkemede durum diyorlar. İnsanlar çocuk veremiyoruz, sorumlu düşeriz diyorlar. Hala onlar nasıl da çocuğu almaz da efendim de oydu da buydu da bilmem neydi de. Yahu mahkeme vermezse alamaz. Çocuk istemezse alamaz. Alacağı zaman da kontrol altında alabilir. Bu karar da daha verilmemiş. Ben bilemem. Hiç kimse bilemez. Siz nereden bildiniz birdenbire? He? Yaşlı karadullar. Yaşlı örümcekler. Biri bir taraftan, biri bir taraftan. Biri bir taraftan, biri bir taraftan. Yazıklar olsun size. Bir de bana derler ki te- benim tesbih almama gerek var mı? Siz keşke birazcık öğrenseniz ya. Keşke siz öğrenseniz. Pıttırıklar. Nefret ettim, gerçekten nefret ettim. Gerçekten değerli takipçilerim, nefret ettim. Böyle kadınlar olmaz olsun ya. Bunlar topluma bu kadar zararlı kadın olabilir mi ya? Bu kadar zararlı kadın olabilir mi? İnsanlar çocuk bakıyorlar diyoruz ya. Çocukların dersleri var bir de, yani tatilde de değiller. Tatilde bile olsa bu çocuklar çok düzgün olmalılar. Allah Allah. Çok enteresan. Çok enteresan. İnsanlar bu yamukları tutup, bu dandik kadınları tutup bir de bunları seyrediyorlar. Neden? Neden acaba? Çok merak ediyorum. Kesin nedeni vardır. Neden seyrederler? Bu insanlara neden prim verilir? Neye dayanarak prim verilir? Değerli takipçilerim, ben size bu kısa videoyu atayım. Bu pazar gününden gerçekten bir akşam önceki olan her şeyi çok çok üzgünüm. Gerçekten ee, hepinizden YouTube ailesi olarak ben özür diliyorum. Kulaklarınız kirlendi, kalpleriniz kirlendi. Bu arada e, biliyorsunuz misafirlerim vardı. Ben zaten onları yolcu ettim, döndüm. E, bakamadım e, şeylerinize, yorumlarınıza. Şimdi birazdan yorumlarınızı okuyacağım. Ondan sonra biraz cevaplandıracağım. Yarısını da akşam cevaplandıracağım. Lütfen kendinize iyi bakınız ve bir dahaki vloga kadar Yüce Rabbime emanet olunuz.